Hocam şaka yaptığınızı biliyorum. Size yapmıştınız bu şakayı.
Evet.
Hocam yapmıştınız.
Hocam.
Aa, hocam kameranız da görünmüyor ki bana. Ha yok, şaka yapmış.
Hocam üçüncü yapışınız bu. Bu şakayı.
Merhaba doğuştan meraklı dostlarım. Sizler için daha önce hazırlamış olduğum Zoom canlı derste arka plan nasıl yapılır? Yeşil perde ile görünmez pelerin efekti yapımı videom sizler tarafından çok beğenildi. Ben de sizlere teşekkür maliyetli bu video serisinin devamı olarak yeni bir video çekmeye karar verdim. Ama videomuza başlamadan hemen önce bu tür videoların devamı için kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın. Bugünkü videomda sizler için çok daha güzel bir sürprizim var. Bu videomda daha öncekinde yok olduğumuz sınıfa bu sefer iki kişi olarak geri döneceğiz.
Hocam sesiniz gelmiyor.
Hocam sesiniz gelmiyor, doğru.
Hoca yine eski şey yapıyor bence. Gelecek.
Hocam gene aynı şakadan.
Evet hocam bence de.
Bence şaka.
Bence de şaka.
Bence de.
Hey.
Geçenkinden.
Hocam.
Gerçek Yunus hocam geri gelin.
Bu Mahmut Hoca bence.
Sesim gelmiyor mu?
Yalan.
İyi de eski şakadan yapıyor bence.
Hoca evet. <laughs> Aynısını yap.
Ha, yanda hatta bakın şurada.
Sesim gelmiyor mu?
Tam sağ üstte görüntü geliyor.
Ah. Ay yok hocam. Hoca gelsin.
Evet, doğru duydunuz. Bugünkü videomda yeşil perde efekti kullanılarak klonlama videosu nasıl yapılır sizlere bundan bahsedeceğim. Öncelikli olarak yapmamız gerekenler çok basit. Bilgisayarımızın kamerasından otuz saniyelik sessiz bir video çekeceğiz. Bu otuz saniyelik bir ders girişi olabilir. Burada amacımız öğrencilerimize sesimiz gitmiyor efekti yaratarak onları şaşırtmak. Bu videomuzu çektikten sonra bunu masa üstüne kaydediyoruz. Daha sonra Zoom üzerinden bir adet canlı ders başlatıyoruz. Zoom canlı dersimizi başlattıktan sonra Videomuzu başlatıyoruz. Ve burada yer alan Choose Virtual Background yani sanal arka plan seç kısmına gelerek Add Video diyoruz ve çekmiş olduğumuz o videomuzu bilgisayarımıza ekliyoruz. Gördüğünüz üzere şu an derste iki adet öğretmen bulunmakta. Bu tür e, durumları aleyhimize kullanmak isteyen öğrencilerimiz olacaktır. Ufak tefek şakalar ve dersten kaytarmalar için. Bu tür durumlar için e, öğretmen arkadaşlarıma tavsiyem videoların kendisini tekrar edip etmediğini fark etmeniz. Şimdi dersimizi başlattık. Ders girişini yaptık. Kendimizi kenara alıyoruz. Öğretmenimiz sessiz bir şekilde ders girişini yapıyor. Bunun olmasına ve öğrencilerimiz hocam sesiniz gelmiyor tarzında tepkiler vermesine izin veriyoruz. Öğrencilerimiz bu tepkiyi verirken hiç ses çıkarmıyordan izliyoruz ve dersimizin saniyeleri ilerledikçe öğrenciler kızmaya başlıyor artık. Hocam ya işte sesiniz gelmiyor, niye açmıyorsunuz falan. Tam o arada arka plan olarak eklemiş olduğumuz videomuz sağa dönüyor. Sen kimsin diyor. Biz de ona diyoruz ki asıl sen kimsin? Çık dışarı kardeşim, bu ders benim diyoruz ve onu kovarak öğrencilerimize sürpriz yapıyoruz. Ve dersimizin ilk otuz saniyesinde öğrencilerimizi derse motive eden, onların ilgisini çeken bir hazırlıkta bulunmuş oluyoruz. Evet doğuştan meraklı dostlarım, bu videomuzun da sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Bu tür videoların devamı için kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizler sayesinde dört bin saat izlenme rekorunu kırdık. Bundan sonraki amacım bin abone, beş bin abone ve on bin aboneye ulaşmak. Tabii sizler de buna umarım yardımcı olursunuz. Şimdilik iyi günler. Canlı derslerinize iyi çalışın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.
Hocam sesiniz
Hocam sesiniz gelmiyor. Hocam yine mi arka plan videosu koydunuz?
Ya yok, Aynen arka plan videosu, arka plan videosu.
Hocam sesiniz gelmiyor.
Ya konuşmuyor, arka plan videosu.
B C kim? B C kim?
Ya belki arka plan videosu değildir.
Arka plan videosu.
Plan videosu.
Aa, mikrofona girme, mikrofona girme.
Biri adını P C koymuş. Biri adını koymuş.
Normalde bizim bu böyle konuşmamız hoca delirirdi biliyorsunuz değil mi?
Bence susalım. Sesler kapanıyor.
Hocam ya.
Ne dedim?
Merhaba arkadaşlar.
Normalde hoca delirirdi değil mi bizim konuşmamıza? Böyle değil mi hocam?